Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz. Konuğumuz eğitimci, yazar Sayın Yahya Karakurt. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, öncelikle bu nazik davetiniz için yürekten teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk tekrardan. Ben Kars Sarıkamış'ta doğdum. Daha sonra ilk orta ve liseyi Sarıkamış'ta okudum. Üniversiteyi Ankara'da Gazi Üniversitesi'nde okuduktan sonra 98 yılında öğretmenliğe başladım. Uzun bir süredir yani hep öğrencilerle, eğitimle iç içeyim. O yüzden gayet güzel bir dönemim geçti. Zaten öğretmenliği de severek yapıyorum. Büyük, büyük ihtimalle bu kitaplar ondan sonra beni hayata bağlayan, daha çok üretmemi sağlayan eğitim ortamı olmuştur. Bir de en büyük katkılardan birisi de benim internette sitem var. Onlar hepsi bir araya getirdi. Bu şekilde artık günümüze kadar işte devam ediyoruz. En iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Peki makale yazmaya ne zaman başladınız?
Evet, aslında daha yani ortaokuldan sonra o dönemlerde işte böyle mektup tarzı, ondan sonra böyle kısa yazılar, şiirler yazmaya başlamıştım. Asıl makale yazma dönemim yani 2010 yılından sonra başladı. Çünkü 2005 yılında benim Gelişen Beyin Net adında bir sitem vardı. O site halen devam ediyor. O sitede yazmaya başlamıştım ama profesyonel anlamda 2010'da başladım yazmaya. Hatta ilk kitabımı 2005'te temelini atmıştım. Daha sonra 2015 yılında işte çeşitli gazetelerde, dergilerde yazmaya başladım. O şekilde makale sürecimde başlamış oldu.
Evet. Peki bir gün roman yazacağınızı biliyor muydunuz?
Aslında insan gerçekten de bazen hayatı sürprizlerle dolu. Ne yapacağını bilemiyorsun. Geleceğini bazen kestiremiyorsun. O yüzden hiç roman yazacağım aklıma gelir miydi? İlk zamanlarda gelmiyordu ama daha sonra işin içine girdikçe, düşündükçe özellikle şöyle bir teori var. Kelebek etkisi dediğimiz olay. Yani geçmiş yıllarda yaşadığımız, yaptığımız her şey bir şekilde farkında olmadan geleceğimizi şekillendiriyor. O yüzden bu kelebek etkisi olsa gerek diye düşünüyorum. 2005 yılında zaten siteyle beraber yazışmalarım başladı. Daha sonra 2009 yıllarında o dönemlerde bir aile sitesi açtık. O sitede arkası yarın tarzında sürekli yazılar yazıyorduk. Büyüklerimizden böyle eleştiriler alıyorduk. Ona göre sürekli ben de kendimi değiştirdim, sürekli geliştirdim. Ve Sonradan kendiliğinden süreç beni roman yazmaya götürdü. O da çok ilginç bir hikayesi vardı. Sabahleyin okula gideceğim, işte kalktım böyle. Aklımdan birden romanın konusu geldi o dönemde. Yani hatta yanımda kızım vardı, onunla paylaştım. Daha sonra ilk kişisel gelişim kitabım çıktıktan sonra neden roman yazmayayım diye düşünmeye başladım. 2016 yılında işte onun temelini o dönemde attım Labirentin Gölgesinde. O şekilde roman yazmaya sürecim başladı.
Evet. Peki kendinizi yazmak için şartlandırır mısınız? İşte günde şu kadar yazmalıyım gibi, yoksa fikirleriniz yani o ilham geldikçe mi yazarsınız?
Aslında benim hiç öyle bir kendimi şartlamam, öyle bir olayım hiç yok. Ne zaman yazmak istersem bilgisayar başına otururum. Direkt olay, yani o olayın yaşandığı yer neresiyse zihinsel bir yolculuk başlar. Daha sonra kelimeler kendiliğinden klavyede yazıya dönüşür. Ben sanki oradaymışım gibi hissedip oradaki duyguları, oradaki yaşanılan ne varsa hepsini yazıya aktarmaya çalışırım. O yüzden hiçbir zaman kendimi kısıtlamam. Bazen çok ilginç olaylar oluyor. Mesela diyelim ki roman yazıyorum. Roman yazdığım süreçte özellikle bazen rüyalar bana yardımcı oluyor. Rüya görüyorum. O gördüğüm rüyalar gerçekten de romanla ilgili. Roman, daha sonra sabahleyin uyandığımda o rüyada gördüklerimi bazen yazıya aktarıyorum. O şekilde rüyalar da bana yardımcı oluyor.
Evet. Peki kitaplarınızdan bahsedelim mi biraz? Dilerseniz ilk kitabınızdan itibaren konularıyla ve neler hissettiniz? Size bu ilham nereden geldi? Kitaplarınız hakkında konuşalım istiyoruz.
Evet, söylediğim gibi üniversite döneminde özellikle o dönemlerde çok aşırı kitap okudum. Halen de okuyorum. O okuduğum kitaplar bana her zaman bir güç verdi. O 2005 yılında, hatta 2004 yılında o dönemlerde öğretmenliğe başladıktan sonra kısa kısa makaleler yazmaya başladım. O dönemlerde özellikle NLP sinir dili programlanma denilen bir uygulama vardı. Onun kursuna katılmıştım. Uluslararası geçerli bir kurs. Daha sonra o dönemde işte yazar olmaya karar verdim. Ve o dönemde yazılar yazmaya başladım. Hatta kitabımın temelini o dönemde attım. Daha sonra bir arkadaşla birlikte bir iki tane kitap yazdık ama istediğimiz gibi olmadı süreç. Ve 15 yıl sonra, yani 2017 yılında, 12 yıl sonra 2017 yılında kitabım çıktı.
Eğitim Her Yerde kitabım daha çok kişisel gelişim ağırlıklı. Bu kitapta daha çok eğitimle ilgili. Aslında bir bakıma düşündüğümüz zaman eğitim her yerde diyorum ben. Gerçekten de benim için de çok önemli. Almasını, öğrenmesini, istemesini bilene eğitim her yerdedir. Yeter ki nedir? Bakışımızı, algımızı değiştirelim. O şekilde anlamaya çalışalım. İşte belki de bazen kendi kendime diyorum ki gününümüzü düşünmüş olabilir miyim acaba? Çünkü eskiden eğitim deyince genelde sadece dört duvar arasında sıkıştırılıyordu. Özellikle okullarda ya da okul gibi eğitim yerlerinde eğitim sadece geçiyordu. Ama ben o dönemde eğitim her yerde söyledim. Şu anda pandemi sürecindeyiz ve eğitimi gerçekten de her yerde şu anda eğitim veriliyor. Ve o dönemde belki de günümüzü düşünmüşüm. Öyle bir isim koymuşum kitabıma. Hatta başka isim önerileri oldu. Ben kabul etmedim. Özellikle eğitim her yerde. Yani eğitimin mutlaka olması gerektiğini, 7'den 77'ye herkesin her zaman eğitime açık olması gerektiğine inanıyorum. Bir insanın başarılı olabilmesi için eğitimin çok dikkatli bir şekilde eğitimi hayatına uygulaması gerektiğine inanıyorum. O yüzden böyle bir kitap yazdım. Daha sonra yani birinci kitaptan sonra, Eğitim Her Yerden sonra neden roman yazmayayım konusuna geçtik.
Evet.
O dönemde işte söylediğim gibi yavaş yavaş, yani daha ilk önce internet üzerinde sitelerde başlayan yazışmalar, daha arkası yarın tarzı romanlar. Daha sonra Labirentin Gölgesinde kitabı ilk önce zihnimde ne yaptım onu canlandırdım. Daha sonra acaba ya aslında düşündüğümüz zaman romanlar nasıl ortaya çıkıyor? İlk önce zihnimizde canlandırıyoruz. Daha sonra bir sıralama yapıyoruz, bir kurgu yapıyoruz. Yani her şey ilk önce zihinle başlar, düşünmeyle başlıyor. Bunları yaptıktan sonra kağıda aktarması daha kolay. Özellikle yazmasını, sevmesini bilirsen çok daha rahat oluyor. Labirentin Gölgesinde geçmiş yaşantılarım, çocukluk anılarım ve gelecek kurgularım hepsi bir araya geldi. Güzel bir roman oldu. Okullarda imza günleri yapıyorum. Öğrencilerle ya da başka yerlerde. Bir araya geldiğimiz zaman çok güzel övgüler duyuyorum. Aslında kitap yazdıktan sonra bazen yazar olduğunu fark edemeyebiliyorsun. Ama ne zaman yazar olduğunu hissediyorsun. Öğrencilerle ya da okuyan kişilerle bir araya geldiğin zaman gerçekten de o zaman anlıyorsun ki yazarsın. Ve ben ilk kitabın çıktıktan sonra hiç yazar olduğum bile farkında değildim yani. Kitap çıkmış ama ne zaman ki imza süreci başladı, ne zaman ki okuyanlarla sohbet başladı, o dönemde işte Benim de öyle bir süreç devam etti. Sonra Labirentin Gölgesi çok da sevilen bir kitap. Yani o yüzden çok mutluyum. Yani sizlerden ya da öğrencilerden ya da okuyan kişilerden aldığım güç beni yeni şeyler yazmaya itti. O yüzden hedefimden sapmadan yazmaya devam edeceğim. İkinci kitabımdan bahsedeyim. Yani üçüncü kitabımdan Sembollerin Gölgesi. Bunlar aslında gölgesinden kelimesinde anlaşıldığı gibi Şifrenin İzinde serisinin devamı.
Hı hı.
Yani kitaplar birbirinin devamı. Birincisi Labirentin Gölgesinde. Olay kurgusu şöyle. Almanya'da yaşayan bir kızın işte rüyalar yoluyla ona şifreler veriliyor. Daha sonra almış olduğu şifrelerle ülkemize, yani ülkesine tatile geliyor. Daha sonra orada gizemli bir geçitten yeni bir dünya önlerine açılıyor. Ve orada labirentlerden geçmeleri gerekiyor. Çok macera dolu bir serüven okuyanları bekliyor. Zaten okuyanlar kendisini kitabın içinden hissediyorlar. Kitabın içinde buluyorlar direkt. Sembollerin Gölgesinde devamıdır dedik. Tabii bu devam bitmeyecek. Çünkü şu anda üçüncüsünü de yazdım. Anahtarın Gölgesinde. Dördüncüsü de var, beşincisi de var. Bu şekilde büyük bir seri devam edecek. Yani çoğunu da yazdım. Evet, Sembollerin Gölgesi, bu da yine çok güzel. Burada geleceğe doğru bir yolculuk var yine. Semboller, rüyalar yoluyla ya da bilgisayar yoluyla semboller veriliyor. Daha sonra geleceğin dünyasına doğru bir kapı aralanıyor. O kapıdan o sembolleri girip geleceğin dünyasına yolculuk başlıyor. Yine geleceğin dünyası öyle muhteşem bir dünya değil bu kitapta. Sanki günümüzü yine dikkate alarak yazmışım. Orada hastalıklar çıkmış, mutant yani değişime uğrayan yaratıklar, daha sonra kurtarılmış bölgeler. Böyle farklı, değişik bir kitap. Yine okuyanlar kitapların içinde kelimelerle beraber yürüyüp gittiler. Gerçekten de ben de kitabı okuyanlardan böyle güzel övgüler, iyi sözler, hatta çok büyük oranda en iyi okuduğum en iyi kitap dediler bana. O yüzden bu kitaplardan dolayı ben de çok mutluyum. Yazmaya devam ediyorum. Dördüncü kitabımız Gelişen Beyin Akıl Oyunları. Evet, Gelişen Beyin benim sitemin adı. 2005 yılında kurmuş olduğum site. O dönemden günümüze kadar devam ediyor. Türkiye'nin en başarılı sitelerinden birisidir. Zaten isim de oradan geliyor. Aslında o dönemlerde kişisel gelişim, gelişen beyin, yani bir insanın beynini geliştirebilmesi için nedir? En önemli fırsat. Yani beyin nasıl geliştirilebilir? O amaçla zaten o siteyi açtım. Daha sonra içerik biraz daha farklılaştı.
Evet, beynimiz vücudumuzun kontrol merkezidir. Nedir? İnsanın beynindeki kapasitesinin farkına vardığı zaman onun ne kadar geliştirebilirim, ne kadar daha iyi başarı sağlayabilirim odaklandığı zaman gerçekten de bu kitap içerisinde de yine çok birbirinden güzel, farklı, değişik akıl oyunları var. Ve okuyanlar yine çok beğendiklerini söylediler. Gerçekten de dikkat gerektiren, ondan sonra böyle zordan kolay, böyle değişik farklı birçok içerisinde akıl oyunları var.
Evet. Peki son olarak okurlarınıza aktarmak istediğiniz bir şey var mı?
Okurlar gerçekten de onları çok, yani onlardan aldığım enerjiyle yoluma devam etmek istiyorum. Zaten bir kitabın başarılı olup olmadığı ya da bir yazarın sevilip sevilmediği, onlarla bir araya geldiğim zaman rahatlıkla çözebiliyorum, anlayabiliyorum. O yüzden onlardan aldığım enerjiyle daha iyisini yapmaya çalışacağım. Zaten bir yazar olarak benim kitabım iyidir ya da şudur ya da budur diyemiyorum. Okuyucuların gelen tepkilerini ben size söyledim. Gerçekten de yani önümüzdeki yıllarda yine farklı değişik kitaplarla yoluma devam edeceğim. Birçok kitap yazdım. Halen de çıkarmadığım kitaplarım var. Onlar her sene düzenli bir şekilde artık kitap üretmeye devam edeceğim. Takip etmeye devam etsinler. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz katılımınız için. Sağ olunuz.
Teşekkürler.
Evet sevgili İşkolik izleyicileri, eğitimci, yazar Sayın Yahya Karakurt konuğumuz oldu. Hoşça kalın.